Diyarbakır Müzesi üç yapıdan oluşuyor. Karşıdaki İslami eserlerin olduğu yer. Burası Atatürk Müzesi. Burası da Arkeolojik Müzesi. Aynı zamanda karşısı kilise. Burası da tam olarak yetkililere ayrılmış herhalde. Gezimiz başlasın. Çamurla sıvanmış yine bir böyle etrafı eski zamanımızın çamurla sıvanmış. Artık çamur mu, e, kerpiçten mi yapılmış? Kerpiç deniliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde Salattepe efsane bir sanat eseri burada. Ben aynı zamanda e, bazı şeyleri göstermiyorum. Neden? Çünkü sürekli yani çanak çömlek bildiğimiz, benim en kötü yani kendi memleketimde bile vardı. Çanak çömlek müzede. Onları görebilirsiniz. Ben burada diğer müzelere göre nadir görünen, nadir olan şeyleri, buraya ait olan şeyleri göstermeye çalışıyorum. İnsanların daha çok görmediğini. Mesela bir bu, bu çömlek şey yani pişmiş topraktan yapılan şey hala bu günümüzde yapılıyor. Mesela Kapadokya videomda izlediğinizde orada çömlekten insanlar böyle hala şey yapabiliyor. Bak bak mesela adeta bir sanat. Pişmiş toprağın üstüne işlen, işlenmiş bir karikatür. Milattan önce yedinci yüzyıl ve sonu veya milattan önce dördüncü yüzyıl sonunda böyle bir artık e, burada Kavuşan Höyük tarafında bir kazı çalışması gerçekleştirilmiş. kırk beş elli yaşlarında yetişkin bir kadının iskeleti, altı yedi yaşlarında çocuğun iskeleti, aynı zamanda yirmi bir adet kaplumbağa iskeleti şeyi bulunmuş eserleri. Geçmiş otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutlarım. Bugün Atatürk Müzesi'ndeyiz Diyarbakır'da. Bugünün önemi otuz Ağustos'ta Mustafa Kemal Atatürk komutasındaki Türk ordusu Yunan ordusuna karşı Dumlupınar'da Başkomutanlık Meydan Muharebe Savaşı'nı kazanmıştır.
Evet, içeri girdiğimizde burada iki bin on beş yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren şeyleri görüyoruz. On gözlü Dicle Köprüsü. Ondan sonra tabii ki de Hevsel Bahçeleri ve Keçi Burcu denen yer, İç Kale. Ondan sonra burası da Hevsel Bahçeleri. Evet, böyle yeşillik, çok güzel bir muazzam yerler. Müzenin içini gezdiğimizde ise değişik şeyler var. Burası kalenin surlarının küçük minyatür halini yapmışlar. Müzeden dışarıya doğru çıktığımızda şimdi Diyarbakır'ın aynı zamanda üç bölümlü müzesinden hariç tabii ki de ciğeri meşhur. Diyarbakır'a geldiyseniz ciğer yemeyi unutmayınız. Burada ciğer, bir de şerbet var. <laughs> Müzesi de bayağı büyük. Gezmeye devam ediyoruz. Müzenin girişi. Lorenzo, e, how much? yetmiş lira.
Evet.
yetmiş lira giriş müzeye. Ben tabii müze kartıyla girdim. Saint George Church.
Nerede?
İtalya'da.
Ha, İtalya'da, evet, biliyorum.
Evet, helalleştik artık. Şimdi çıkıyoruz. Diyarbakır'dan çıkmaya çalışacağız. Bakalım. Çok teşekkür ederiz burada. Gerçekten iyi insanlar. Evet, Diyarbakır'da Decathlon'a geldik. Sağ olsun bir tane abim bir iki tane eşya alacak bana. Çok teşekkür ederim. Antalya'da bir abim. Buradan şimdi Decathlon'a doğru gidiyoruz. Decathlon'dan çıkar çıkmaz atladık, düştük yollara. Hemen çevre yoluna doğru geldik. Buradan otostop çekeceğiz. Çevre yolundan Şanlıurfa'ya bağlanan yola.
Batman, Mardin.
Ondan sonra o otoyola geldikten sonra da Şanlıurfa'ya doğru. Söyle Lorenzo, orası Batman mı?
Batman, Mardin, Şanlıurfa.
<laughs>
Ve güneş
Güneş batıyor. Batsın, no problem.
Evet, sürekli anlatıyorum. Otostoptan indim, bindim, indim, bindim derken burada Kemal kardeşimiz aldı. Reis bizi götürüyor. Bu şekilde otostop çekiyoruz. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Allah'a emanet gidiyoruz. Otoyola doğru çıkmaya çalışıyoruz. Aslında sizi İtalyan arkadaşım Lorenzo yüzünden gece otostopa kaldık. Bakalım başımıza neler gelecek. Kültür kültür dedi. beş saat müzeyi gezdi. Otostop. Bak abi dayı nerede durdu gördünüz mü? T oradan geri geri gelecek şimdi. Neyse, sağlık olsun. Durma hevesi vardı zaten o arkadaki abi de de. Çok uzak durduğu için şimdi ileriye gitti. Otostop çekemedik akşam olunca. Kahveye geldik, çay içiyoruz burada. Çay içiyoruz yani, bir değişiklik yok. Otostop çekemedik. Bu köydeyiz artık. Pir- pirincilik mi? Pirincilik diye bir şey diyor ya. Pirinç mi? Pirincilik mi? Anlam veremedim ben de. Buralardayız Lorenzo'yla. Evet, şimdi neredeyiz? Yüzüme fener tutarak konuşuyorum. Niçin? Jandarma bizi kovdu. Jandarma bizi... Jandarma bizi kovdu ya. Anlam veremedim. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Aynı zamanda uyuşturucum varmış neymiş. Diyarbakır'da siz diyor ne yapıyorsunuz diyor. Pirinçlik köyündeyiz işte. Jandarma bize çok kötü davrandı ya. Bir şey de yapmadı yani. Normal yolda yürüyoruz yani. Yürüdüğümüz için o kadar kötü muameleye maruz kaldık.
Evet, dün o artık askerler oradan gittikten sonra yürüdük, yürüdük, yürüdük. Nereye geldik? Askeri kontrol noktasına rica ettik. Abiler bizi, askerler bizi bindirdi. Bir tane abim, onun dükkanına geldik. İkinci katında böyle misafir olduk.
Böyle de güzel bir değişik bir gündü ya. Askerlerden bu arada birisi <laughs> yani böyle izleyen çıktı abim Can ya. Ben seni dedi bir yerden tanıyorum dedi. Allah Allah dedim, ben nereden tanıyorum? Yok abi dedi.
Evet. Kahvaltı yapacağız şimdi. Maşallah bir kuş da eksik. Çağlar abim ayarladı. Şimdi bir karnımızı doyurup yola çıkacağız. Nereye doğru gidiyoruz? Otostopla Şanlıurfa'ya doğru. Kameramanımız Fransız Lorenzo. <laughs> Otostop bölgemiz burası. Arabalar çok hızlı vızır vızır geçiyor. Ama maalesef bir türlü şeyi bulamıyoruz. Araba durduramıyoruz. Durmuyorlar. Niyeyse inanılmaz derecede durmuyorlar. Ulaşımı da böyle halletmeye çalışıyoruz. Bakalım araba duracak mı? Bayağıdır bekliyoruz. Otostop çekiyorduk yolda. Evet, Özcan abim aldı bizi. Buralı. Nerelisin abi, memleket neresi?
Şanlıurfa Hilvan. Hilvan'da.
Abim bizi bayağı bir getirdi. Çok teşekkür ederiz abi. Allah'a emanet.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak abim.
Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz.
Özcan abim bize biraz salatalık bir de kavun verdi. Tabi bu kavun Özcan abi, Özcan.
Kim? Kim? Ha, ha.
Daha yeni indik ya arabadan.
Ha, indim bir.
Aynen o, o abi, isim Özcan abi onun. Bizi otostopta aldı o.
He.
Böyle kendi bahçesinden yetiştirmiş. Ya kavunda öyle bir koku var ki ne biçim ya. Doğallığını belli ediyor ya. Şimdi bize afiyet olsun, bunu yiyeceğiz. Burada bir tane de abim var. Abi nerelisin ya?
Burayı.
Buralısın.
Da insanlarda söyle, da insanlarda. Da insanlarda.
Ee, bu arkadaş da İtalyan.
Söyle.
Ben de Niğdeli.
Liderli.
Aynen.
Birbirinden anlıyorsun değil mi?
Problem yok. Gönüller birleşiyor abi. Diller birleşmese.
Hayır yani anlıyor musun? Dilinden anlıyor musun?
Anlamıyorum.
Anlamıyorsun.
Yok.
İyi.
Yavaş yavaş konuşuyoruz.
İyi, iyi, iyi.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Biraz Türkçe biliyorum.
Güzel, güzel, güzel. Aferin.